Selam dostlar, tarihin en tuhaf ve gizemli sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün sizi bin beş yüz on sekiz yılının Strazburg sokaklarına, tarihe, dans vebası olarak geçen akıl almaz bir olaya götürüyorum. Bu hikaye, bir Hollywood film senaryosunu aratmayacak kadar inanılmaz. Her şey sıcak bir Temmuz gününde, Frau Troffea adında bir kadının evinden çıkıp şehrin daracık sokaklarında dans etmeye başlamasıyla alevlendi. Ama bu bildiğimiz türden neşeli bir dans değildi. Yüzünde ne bir gülümseme ne de bir sevinç ifadesi vardı. Sanki görünmez bir güç tarafından kontrol ediliyormuşçasına, durmaksızın, yorgunluk nedir bilmeden dans ediyordu. İlk başta kimse bu durumu pek ciddiye almadı. Belki de kocasıyla kavga etmişti, belki de sadece dikkat çekmeye çalışıyordu. Ama Frau Troffea durmadı. Birinci gün geçti, ikinci gün geçti, bir hafta doldu ve o hala dans ediyordu. Ayakları kan içinde kalmış, bitkin düşmüştü ama bir türlü duramıyordu. Komşuları endişelenmeye başladı. Onu durdurmaya çalıştılar ama nafile. Sanki kendi bedeninin kontrolünü tamamen kaybetmişti. Bu tuhaf manzara, şehir halkı arasında hızla yayılan bir fısıltı fırtınası başlattı. İşin daha da garipleştiği nokta, bir hafta sonra başka insanların da ona katılmasıyla başladı. Önce birkaç kişi, sonra onlarca kişi. Bir ay içinde, Strazburg sokaklarında yüzlerce insan, sanki bir trans halindeymiş gibi durmaksızın dans ediyordu. Bu insanlar birbirlerini tanımıyordu, aralarında hiçbir bağ yoktu. Ama hepsi aynı tuhaf, kontrolsüz ritme kapılmıştı. Şehir meydanları, bir anda devasa bir açık hava dans pistine dönüşmüştü. Ama bu partinin müziği yoktu, kahkahalar yoktu. Sadece yorgunluktan inleyen bedenlerin, yere vuran ayakların sesi ve çaresiz yüz ifadeleri vardı. Şehir yöneticileri ve soylular ne yapacaklarını şaşırmıştı. İlk başta, doktorlara danıştılar. Dönemin tıp anlayışına göre, bu durumun sebebi, sıcak kan hastalığıydı. Doktorların önerisi ise oldukça ilginçti. Bu insanları dans etmeye devam ettirerek iyileştirmek. Yani, ateşin üzerine benzinle gitmek gibi bir şey. Yetkililer bu tavsiyeye uyarak şehirdeki lonca salonlarını ve pazar yerlerini boşalttı. Hatta dansçılara eşlik etmeleri için profesyonel müzisyenler bile tuttu. Dans edenler için ahşaptan bir sahne bile inşa edildi. Amaç, onların yorulup bu fazla enerjiyi atmalarını sağlamaktı. Ne kadar ironik, değil mi? Ancak bu çözüm, felaketi daha da büyüttü. Müzik ve daha fazla alan, dans edenlerin sayısını artırmaktan başka bir işe yaramadı. İnsanlar artık gündüz gece demeden, yemek yemeden, su içmeden dans ediyordu. Bu korkunç dans maratonu, kaçınılmaz sonu da beraberinde getirdi. Bedenleri daha fazla dayanamayan insanlar, birer birer yere yığılmaya başladı. Kalp krizleri, felçler, aşırı yorgunluk ve susuzluk.
Dans pisti, adeta bir ölüm tarlasına dönmüştü. Günde ortalama on beş kişi, bu anlamsız dansın kurbanı oluyordu. Şehirde tam bir kaos ve panik havası hakimdi. Yetkililer, tıbbi çözümün işe yaramadığını görünce, bu kez olayın doğaüstü bir güçten kaynaklandığına inanmaya başladılar. Papazlar çağrıldı, dualar edildi, ayinler düzenlendi. Dans edenlerin Aziz Vitus tarafından lanetlendiği düşünülüyordu. Çünkü Aziz Vitus, epilepsi ve kontrolsüz hareketlerle ilgili hastalıkların koruyucu azizi olarak biliniyordu ve onu kızdıranları dans ederek cezalandırdığına inanılırdı. Bu yüzden, dansçılar zorla arabalara bindirilip şehir dışındaki Aziz Vitus tapınağına götürüldü. Orada, Aziz'in heykelleri önünde dualar edildi. Kutsal yağlarla ovuldular ve günah çıkardılar. Peki, gerçekten ne olmuştu? Bu insanlar neden ölene kadar dans etmişti? Tarihçiler ve bilim insanları yıllardır bu sorunun cevabını arıyor. Ortaya atılan birkaç güçlü teori var. Bunlardan ilki, ergotizm olarak bilinen bir tür zehirlenme. O dönemde yaygın olarak tüketilen çavdar ekmeğine bulaşan ergot mantarı, L S D'ye benzer halüsinojenik etkilere sahip. Bu mantarı yiyen kişilerde kasılmalar, sanrılar ve kontrolsüz hareketler görülebiliyor. Bu teori, olayın fiziksel boyutunu açıklayabilir. Ancak neden yüzlerce kişinin aynı anda, organize bir şekilde dans ettiğini tam olarak açıklamıyor. Neden hepsi aynı davranışı sergiledi? İkinci ve belki de daha kabul gören teori ise, kitle psikojenik hastalığı, yani kitlesel histeri. Düşünün, bin beş yüz on sekiz yılındasınız. Strazburg ve çevresi kıtlık, yoksulluk ve ölümcül hastalıklarla boğuşuyor. İnsanlar sürekli bir stres ve korku altında yaşıyor. Toplumsal travma o kadar derin ki, bir kişinin tetiklediği anormal bir davranış, tıpkı bir domino etkisi gibi hızla yayılabiliyor. Frau Troffea'nın umutsuz dansı, bilinçaltında birikmiş tüm bu stresi dışa vuran bir kıvılcım olmuş olabilir. Diğerleri de bu davranış modelini bir tür psikolojik kaçış yolu olarak, farkında olmadan kopyalamış olabilirler. Bu, zihnin, dayanılmaz bir gerçeklikle başa çıkmak için bulduğu tuhaf bir savunma mekanizması. Ayrıca, o dönemin kültürel ve dini inançları da bu olayı körüklemiş olabilir. Aziz Vitus laneti gibi inanışlar, insanların zihninde zaten var olan bir korku tohumuydu. Birileri kontrolsüzce dans etmeye başladığında, toplum bunu hemen bu lanete bağladı ve bu inanç, olayın yayılmasını daha da kolaylaştırdı. Yani, biyolojik, psikolojik ve sosyokültürel faktörlerin bir araya gelerek yarattığı mükemmel bir fırtına diyebiliriz. Bu korkunç salgın, yaklaşık iki ay sonra, başladığı gibi gizemli bir şekilde sona erdi. Eylül ayına gelindiğinde, Strazburg sokakları yeniden sessizliğe bürünmüştü. Ama geride yüzlerce ölü ve tarihin en tuhaf gizemlerinden birini bırakarak. Dans vebası, insan psikolojisinin ne kadar kırılgan olabildiğini ve toplumsal stresin ne kadar beklenmedik sonuçlar doğurabileceğini gösteren tüyler ürpertici bir ders niteliğinde. Yüzyıllar sonra bile, bu olayı tam olarak çözebilmiş değiliz.
Belki de bazı sırlar, tarihin tozlu sayfaları arasında sonsuza dek kalmaya mahkumdur. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu bir zehirlenme miydi? Kitlesel bir histeri nöbeti mi? Yoksa açıklayamadığımız başka bir şey mi? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli tarihi olayları seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda, yine tarihin akıl almaz bir köşesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.